Başlattım. Bu ders bundan gireceğiz birazcık. Bu nedir? Bu birazcık daha aslında böyle çatı bölgelerini gösteren bir şey. Şimdi portrede çatı bölgeleri dediğimiz yerler nereler? Çatı bölgelerini şöyle düşünün. Çatı mantıken nedir? Böyle bir yeri kapatan bir şey değil mi? Tepesinde bulunan. Aynı şekilde biz de portrede bazı yerlerimizde çatı bölgelerimiz var. Birinci kısım neresi? Kaşların olduğu yer. Şurası çatı bölgesi. İkinci yer neresi? Burnun olduğu kısım, yani burnun alt tarafı. 3, dudağın alt tarafı. Bizim burada toplamda 3 tane çatı bölgemiz var. Eğer boynu falan hesaba katmazsak. Eğer boynu da varsa burada işte şu çeneyi de alırsın değil mi? Yani şu kısımda boynu yerleştirdiğin zaman burası da çatı bölgesine girer. Yani tepeden, genelde zaten doğal ışık tepeden gelir. Yine aynı şekilde bu 45 derecelik açılardan mesela çizim yaparlarken ya da işte ressamlar bir karşısına model oturtup çizim yaparlarken genelde şey yaparlar. 45 dereceden, yani yine böyle çaprazdan ışık verirler tepeden. Tam böyle ne önden ne arkadan ne tam yandan falan, hani böyle biraz şu açılardan falan ışık verirler. Çünkü böyle ışık geldiği zaman surattaki boyutlandırma çok daha rahat olur. Nedir bu ışığın amacı? Çatı bölgelerini çok net ortaya çıkartır. Çatı bölgeleri. Buradan ışık vurdum. Ne oldu? İşte kaşlarımın altına gölge düştü. Yani benim göz çukurlarım eğer çok derinse, yani şu kısımlar birazcık da böyle göçükse içine doğru ne olacak? Daha çok gölge düşecek. Ama biraz daha şişse daha aydınlık olacak. Böylece karakteristik özelliği de vermiş olacağım. Burun aynı şekilde. Zaten onun altına düşen gölge belli. Dudağın alt tarafı aynı şekilde. Ne kadar koyuysa o kadar derine gider, değil mi? Bir de işte yine aynı şekilde. Peki niye çaprazdan alıyor? Tam tepeden de alabilir. Yine aynı şekilde gölgeler düşecek sonuçta. Bu çaprazdan alınca bir tarafa doğru daha vurduğu için mesela buradan sol taraftan aldı diyelim. Buraya doğru vurdu ışık. Ne olacak? Biraz daha boyutlanmaya başlayacak. Ki zaten ideal portre modeli ya da işte referansı diyeyim. Hani size bir sipariş geldi. İyi bir fotoğraf istiyorsanız şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Işık tepeden, gölgeler, ışık alan yerler belirgin ve burunun gölgesi 45 dereceye doğru birazcık ya buraya ya buraya. Birazcık böyle çapraza doğru düşmüş olması lazım. Yani en iyi boyutlandırmayı böyle verirsiniz. Tepeden düştüğü zaman hepsi böyle düz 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 oluyor. Bu sefer boyutlandırma da kayıyor. Şimdi burada ilk olarak zaten artık kafatasını, kemikleri biliyorsunuz. Niye buraların çatı bölgesi olduğunu da birazcık daha anlaşılıyor. Zaten biz göz çukurunu çizerken de nasıl çizmiştik? Şöyle yapmıştık. Hani getirip şunu yapmıştık değil mi? Direkt ben oval atmayın demiştim. Sebebi buydu işte. Çünkü bizim girişleri, çıkışları görebilmemiz lazım. Burada yaptığım şey, şu sol tarafta yapacak olursam eğer direkt göz çukuru değil haliyle. Orada sadece çatı bölgesini belli etmiş. Peki burada biz göz çukurunu yapacak olursak şöyle geliyor değil mi? Buradan hafiften mesela çıkıntısı.
Ne oldu? İşte hani o birazcık daha işte aşağı doğru kaydırdık falan da. Ne oldu? Şu orta kısım bizim ışık ayırıcımız oldu. Yani üst tarafı gölge olacak. Demek ki alt tarafı biraz daha parlamaya başlayacak. Portre çizerken çizgi kullanmıyoruz demiştim. Daha çok hiçbir zaman çizgi olmayacak. Ne burnun kenarında ne gözlerde falan. Daha çok böyle hani kalemin kalın olmasını isteriz ki genelde çizimlerde ben hep derim ki kalemin ince tarafını kullanın. Portrede tam tersi kalemin kalın ucuyla yapmanız gerekiyor. Tok olması gerekiyor kalemin ucunun. Çünkü çizgi değil, birazcık daha lekesel, hatta işte gölgeyle gitmesi gerekiyor. Kontür çizgileri atmayacağız. Şimdi böyle olunca da haliyle bir tık daha bizim gölgeli alanlara ya da işte parlak olacak yerlere ihtiyacımız olmaya başlıyor. Şimdi bunu bir kabaca, bu kadar çok konuştuktan sonra kabaca bir çizelim. Yavaş yavaş zaten sonraki derslerde artık işte birazcık daha hani parça, portre parçaları, onları da işte göz, burun, dudak, onları da bir hızlıca geçip daha sonra artık gerçek portreler üzerinde bunların analizlerini ve çizimlerini yapmaya başlayacağız. Analiz her zaman önem verdiğim şey analiz, çizimden çok. Yani analiz dediğimiz şey ne aslında? Nasıl görmeniz gerektiği bir portreye ya da işte bir çizime, bir şeye baktığınızda artık onu normal çizim yapmayan bir insan gibi değil, biraz daha hani böyle parçalarını ayıracaksınız. Burası böyle, şurası şöyle falan diye analiz ederek görmeniz gerekiyor. En önemli şey bu. Burada da zaten analizi birazcık daha öğretmeye çalışıyorum. Çizimden çok. Çizim çünkü pratik işidir bir tık daha. Şimdi çatı bölgeleri zaten belirgin değil mi? Şu an mesela bunu çizdiğimde bile gözünüzde birazcık artık şey canlanıyordur. Hani nereye şey gelecek, burun gelecek, nereye göz çukuru gelecek canlanıyordur. Şimdi her zaman yine söylediğim şey, kübikleştirin. Yani mesela burun çiziyorsunuz, göz çiziyorsunuz. Fark etmez ne çizdiğiniz. Özellikle burunda falan mesela burnun üstünü ayrı bir parça. Burnun ucundan devam edelim hatta. Yani normalde burada işte bir yuvarlağı var. Orada yapmamış. Biz şöyle yapalım. Biraz burun şuraya gelmesi lazım. Açılı alalım. Hafiften şurada bir mesela düzlük görebiliriz. Burası burnun bittiği yer olacak artık. Bakın şöyle geldi. Burası da şöyle geriye doğru gitti. Burası da alt tarafı burnun. Ayrı bir parça. Geldi burası.
Şöyle devam etti. Burası da yine burnun ayrı bir parçası. Yani çok farklı şekillerde bu böyle çizim görebilirsiniz. Yani biraz daha parçalar yoksa daha bütüncül görür. Bu mesela bayağı bir bütüncül hali şu anda. Çok daha parçalı parçalı çizimlerinde görürsünüz. Buradan buraya açı alır, oradan oraya başka bir açı alır falan. En basit hali şu anda bu. Bu şekilde objeleri görmeye çalışın. Yani sadece portre parçalarını değil, objeleri de aynı şekilde. Şimdi burası geldi. Bakın 1, 2, 3. açıyı aldım. Şimdi burası benim zaten çatı bölgesi. Onu söyleyecektim. Az önce aslında oraya doğru gitmiştim. Şimdi portrede gölge, gölge, gölge diyoruz sürekli. Sadece çizgisel olarak portre benzetmek birazcık sıkıntıdır. Bu arada alt tarafı uzun almışım. Oranlarla oynuyorum yani ben, arada sıkıntı yok. Ona da hani dikkat edebilirsiniz. Sadece çizgisel benzetmek birazcık sıkıntı. Yani söylemek istediğim şu. Surat tiplerini biraz daha gölgeyle verirsiniz. Az önce ne dedim? İşte göz çukuru mesela bazılarında çok içeri göçüktür, bazılarında dışarıya doğrudur. Bazılarında işte şu kısım mesela çok daha fazla şiştir. Ondan dolayı işte kısık gözlü olmaya başlar vesaire. Bunları çizgiyle veremezsiniz. Yani verebileceğiniz bir şekil, yöntem yok. Ne yapacaksınız? Mesela işte şiş olan kısımlarda, daha önce şişede falan da bahsettiğimde sürekli bombeli yerlerde parlaklık oluyordu. Şiş olan kısımlara işte parlak bırakıyorsunuz. Geri kalan yerleri gölge giriyorsunuz. Böylece portreleri daha çok benzetmeye başlarsınız. Yani direkt çizgisi olarak çizdiğinizde genelde zaten benzemiyor gibi olur. Onu işte hep şey oluyor mesela, çizip geliyor öğrenci, aslında benzeyecek. Hani benzemedi diye getiriyor, aslında benzeyecek. Hani birazcık daha üzerine devam etseymiş benzeyecek. Hep böyle bir yarıda kalıyor bir şeyler. Bir şeyler eksik kalıyor. İşte o da bundan kaynaklı. Yani nerede işte şey gireceğiz, nerede gölge gireceğiz, nerede ışık yapacağız falan filan, onunla alakalı. Elmacık kemiği, bakın şöyle bir açımız var burada. Şimdi bunları nasıl ezberleyeceğiz? Kafatası ezberleyeceğiz, bunu ezberleyeceğiz. Tabii hepsini ezberlemeyeceğiz. Bileceğimiz noktalar var. Nedir bunlar? Bakın şurası şiş olan kısımdı değil mi? Yani şurası şöyle geliyordu. Buraya bir de bunun üst tarafı da var haliyle. Şimdi kaşın olduğu yeri demiyorum. Kaşın hemen üst tarafı da mesela kaş şişti. Yani şuradan baktığınızda zaten değil mi? Şurada bir şişlik var. Burada da aynı şekilde şişlik var. O zaman ne yapıyoruz? Biz genelde buralara mesela gölge girmeyeceğiz. Biraz daha o boyutlandırma hissini verebilmemiz için. Sonra düşünün, elmacık kemiği var. Ne olacak? Elmacık kemiği şiş değil mi? Haliyle yani şu şekilde geliyor.
Daha sonra yanak. Yanak olduğu için içeriye doğru göçmeyecek mi burası? İçeriye göçen kısım o yüzden gölge olmaya başlayacak değil mi? Bu kısımlarda biraz daha gölge kullanacağız. Şimdi ışık gölgeye girdim. Daha işte tarama marama anlatmadım ama en azından bir portreye baktığınızda hani bu kısımları şimdiden ayırt etmeye başlayın. Yarın öbür gün tekrar aynı şeye girdiğimde portrede ışık gölgeye de girdiğimde bunları da hatırlatacağım size. Hani böyleydi değil mi, şöyleydi değil mi falan diye gideceğiz. O yüzden şu an bunları anlatıyorum. Yoksa evet hani tarama şu an atmıyoruz. Yine bir hemen kapatıp açtım. Geldik tekrar buraya. Parlak olan kısımlar belli. Şu bombeli yerler her zaman parlak kısımlarımız. Şurada bombe oluyor dışarıya doğru ama şeyin gölgesi düşüyor. Burnun gölgesi düşüyor. Ama burada işte mesela işte ışın nereden geldiği önemli. Yani tam tepeden geliyorsa buraya düşer. Ama birazcık daha diyelim ki ön şöyle sol çaprazdan aldı, ne olacak? Burnun gölgesi şuraya düşüyorsa eğer mesela şurada bir parlaklık olması gerekecek o zaman. Çünkü niye? Dudak öne doğru çıkıyor. Hani baktığınızda. O yüzden bu işte poligon çizgileri de bir tık önemli. Bu kısımları biraz daha algılayabilmek için. Geldi çene. Şimdi burada portreyle alakalı yine bir genel konuşuyoruz zaten bu ders. Öyle çok bir konu üzerinden de değil. Şimdi çizdik ya bu kısmı. Burada dikkat etmeniz gereken portrede ya da anatomide daha çok aslında dikkat etmeniz gereken bir şey var. Hep böyle iç içe geçen çizgilerimiz olması gerekiyor. Yani bir şeyler bir şeyin önüne binecek, bir şeyler bir şeylerin arkasında kalacak. Hiçbir zaman şunu yapmayacağız. Geldi burada işte böyle devam et. Yani dış sadece böyle one line, hani tek çizgi, tek şeyle devam etmeyeceğiz. Ne yapacağız? Birazcık daha bakın burada zaten bu içeriye giriyor, değil mi? Şu kısım arkadan geldi. Burayı hani rastgele yapmadım az önce. Çünkü şakağın, yani şuradaki kemiğin arkadan gelmesi gerekiyor. Çıktı, elmacık kemiği buradan içeriye girer birazcık daha. Niye? Çünkü burada bir şişlik var. Bu tarafa doğru devam eder. Tabii bu kadar belirgin girmez de. Şimdi göstermek için. Yanağın arkada kalması için. Yanak arkada kalır. Peki çene yanaktan önde olacak değil mi? Çene o zaman yanağın önüne binecek. Peki dudağı yerleştirdiğimiz zaman buraya dudak öne doğru çıkıyor. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Yani bıyık gibi düşünün. Zaten hani dudağı kaplıyor ve öne doğru geliyor. Dudak öne doğru çıktığı için şu kısımda şöyle bir şişlik oluşuyor mesela. Ne oldu? Bu hepsinin önüne bindi bu sefer değil mi? Dudağın olduğu kısım yanağın, elmacık kemiğin, çenenin hepsinin önüne binmeye başladı. O yüzden işte şu boyutlandırma çok önemli. Yani sadece ışık gölgede de değil. Bakın burada da Ve burada biraz daha mesela 45'ten görüyor. Daha hani çaprazdan görüyor. Şuradaki yanağı görmemiş ama ya da işte şey de yok bunun. Hani üzerine yağ dokusu da olmadığı için şu anda yanak gözükmüyor orada ama yanağı olsaydı burada nasıl olacaktı? Şu arkadan gelip şurada yanak olacaktı. Dudak zaten bakın burada ayrı bir parça olarak almış. Yani şöyle siyahla yapıyorum şu an, gelmiş. Şuradaki şişliği böyle ayrı bir parça almış. Ben ne yaptım az önce? Yani şunu yaptım. Yani buradan çekmedim de burayı ayrı bir parça olarak aldım. Yani sadece ışık gölgede de değil. Dediğim gibi analiz üzerine uğraşıyoruz birazcık daha. O yüzden çizerken ne neyin önünde ne daha fazla şiş, ne geride kalıyor, ne işte neyin tepesine biniyor falan. Bu şekilde analizlere girmeniz gerekiyor. Portre çizimi bu anlamda zordur. Yoksa bunları hallettiğiniz zaman mesela portre çizimi o kadar da zor bir şey değil. Benzetmek de o kadar zor bir şey değil. Sadece işte portrede 3,5 birim, işte göz çukuru burada bilmem ne diye düşününce haliyle benzetmek biraz daha sıkıntı oluyor. Ama bu tarz analizlere girmeniz lazım. Şimdi geçtik. Bir de bakın. Şimdi normal bir de örneğini göstereyim dedim burada. Şimdi yan yana koyduğunuzda zaten burada mesela ışık yandan almış. Şimdi tepeden gelirken dedik ki şu kısmın gölgede kalması gerekiyor. Niye? Çünkü çıkıntı var burada. Çıkıntı olduğu için elmacık kemiği, işte yanak birazcık daha içeride kalacak falan. Biraz da gölgede olması gerekiyordu. Ama burada ışığı nereden almış? Biraz arka çapraz ve hani yandan şu şekilde arka taraftan aldığı için yine aynı bölgeler, yani bölge çizimlerinde, bölge sınırlarında bir fark yok. Ama bu sefer gölgede kalacak kısımlar aydınlanmaya başlamış. Ve böylece öyle çok ayrıntılı falan diyor farkındaysanız. Ama şey gibi de yani birazcık girse oturmaya başlayacak. Yani baktığınızda şuradaki şişliği, elmacık kemiğindeki şişliği falan fark edebiliyorsunuz. Niye? Çünkü orası parlak. Bakın yanağın olduğu kısmı biraz daha koyu. Niye? Çünkü orası içeride kalmış. Yani illaki sonuçta bu taraftan da geliyor olsa ışık, o tarafın içerisinde de çıkıntılar, girintiler vesaire var. O yüzden bu tarz çizimlere biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor gerçekçi portrelere geçmeden önce. Onun haricinde bir tane daha görsel açıyorum. Bakın.
Şimdi dedim ya, çizmeye alışmamız gereken bu. Yani işte ne çiziyorsak çizelim, geometrik formlara oturtmaya çalışacağız. Ve o geometrik formları, yani aslında geometrik şekilleri oturtuyoruz. O geometrik şekilleri daha sonra forma çeviriyoruz. Neydi? Şekil 2 boyutlu, form 3 boyutluydu. Biraz daha şekil halini verip belirgin yerlerde üzerine sadece diagonal o poligon çizgilerini atsanız bile o bir yerden sonra form olmaya başlıyor. Yani illa mesela işte bir yerinden delik açmak, bir yere doğru uzatmak falan gerek yok. Şu bir şekil değil mi? Bir daire. Ben bunun üzerine poligon çizgisi attığım zaman bunun artık bir boyutu var. Yani bu artık bir form olmaya başladı. Ve farkındaysanız mesela bunu yaptığımda ne oldu? Şurasını orta kısım olarak zaten otomatik algılıyoruz. Ve hani bu direkt bana değil de şöyle çapraza doğru bakan bir şey aslında. Peki ben bunun üzerine göz çizmeye çalışsam, diyelim ki ben tepeden bakıyorum. Bunu göz haline getirmek istiyorum. Ne olacak? Bakın zaten çaprazları belli ya. Yani başlangıcı burası, sonu burası. Buradan geldi. Aldım şöyle. Bakın göz haline geldi. Otomatik. Ve nereye baktığını falan da algılayabiliyorsunuz. Ama ben şimdi gelip de hatta biraz daha şöyle ayrıntısına da istiyorsanız da girebilirim. Şuradaki kalınlığı vesaire. Hani en basit haliyle göz bu. Ama ben gelip de sadece bu yuvarlağı yapsaydım, bunun üzerine herhangi bir poligon çizgisi atmadım, hiçbir şey atmadım. Şu an bu bana hiçbir bilgi vermiyor. Yani ben gözü nasıl çizeceğim bunun üstüne? Gözü çizmeye başlarken nereden başlayacağım? Diyelim ki buradan başlayacağım. Seçtim. Bu göz mesela düz mü duruyor? Aşağı mı bakıyor? Yukarı mı bakıyor? Nasıl olması gerekiyor? Belki çaprazdan, yani tam yandan görüyorum. O zaman ne olacak? Başlangıcı da burası almam gerekecek. İşte şöyle iki tane açı olmaya başlayacak. Bakın birazcık şu anda forma dönüşmeye başladı. Peki ben bunun üzerine şöyle bir şey yaparsam geldi. Yandan ve yukarıya doğru hafiften bakan bir göz oldu değil mi şu anda? Yine çok kaba taslak tabii, yani gerçekçi bir şey yapmıyorum. Anlatmaya çalıştığım şey bunların anlam ve önemi üzerine aslında biraz daha. Peki Şimdi böyle açılı görmeye alışacağız. Bakın biraz önce yaptığımız gibi ben şurada bir açı daha almıştım. Ne yapmış? Orayı biraz daha ovallemiş. İşte üst tarafı ve şu kısım yan tarafı, yani toplamda aslında 1, 2, 3 bir de tepe kısmı 4 tane açıyla belirlemiş bunları. Gözleri bu şekilde zorlanabilirsiniz ama en başında göz çukuruyla beraber portre çiziyorsanız eğer, yani işte biraz da kemikleriyle vesaire çizecekseniz bu çatı bölgeleri aslında kullanacağınız yöntem. Ben zaten dediğim gibi en başından beri formları ufak ufak değiştirmiştim. Göz çukuru şöyle olsun, burun üstünü ayrı görün, yanını ayrı görün. Ufak ufak değiştirmiştim. Aslında ulaşmak istediğim yer benim burasıydı. Bak şimdi burada bunlarla bir de oynayabilmemiz gerekiyor. Yani ben bir form oluşturdum burada. Ne dedim? Karakteristik özellik değil mi? O karakteristik özelliğe göre bunlarla oynarsınız. Şimdi şu en basit hali. Şöyle geldi. İşte aşağıya doğru girdi. Bu en basit hali. Ben istiyorum ki burun kemiği biraz daha dışarıya doğru çıkıntılı olsun. Ne olacak? Burun kemiği şurası değil mi? Burun yani bittiği kısım burası. Geldi. Buradan bir tık daha bir açı daha aldım buradan. O yanlara doğru genişletmiş. Ben de yukarıya doğru genişletiyorum. Şöyle gözükmeye başlayacak. İşte istedim ki burnun şu uç kısmı biraz daha büyük olsun. Ne olacak? Şurası o zaman bu uç kısmını büyütmeye başlayacağım. Burası büyüyünce ne oldu? Şeyi fark ettiniz. Şu kısım içeride kaldı değil mi? Zaten öyle olması gerekir. Ucu büyüyünce şuranın içeride kalması ve burun deliğini artık bizim şurada şöyle falan görmeye başlamamız gerekir. Bunu temize çektiğimizde nasıl bir burun oldu? Şişti. Şurası biten kısmı. Burnun ucu büyük. Şuradan hafiften içeriye doğru hala çizgisi devam ediyor. Geldi. Şurası da içeride kalacak demiştik. Belki hafiften hani şurada bağlantı belki gözüküyor, belki gözükmez. Hani suratta olan bağlantısı. Bu tarz benzetebilmek için, karakterize edebilmek için, işte ne bileyim birazcık daha deformasyona uğratabilmek için, stilize edebilmek için ya da tamamen gerçekçi bir portre çizebilmek için hiç fark etmez ne işin olduğu. Heykel yapmak istiyorsanız bile önce mesela bu şekilde yaparsınız. Yani kille yaptığınız şeyde burnu direkt böyle şeklini vererek değil. Önce ne yaparsın? Üst yan kısımlarını belirlersin. Burnu yapıştırıp daha sonra mesela işte karakteristik özelliklerini oturtursun falan. Bu temelleri çizdikten sonra üzerine karakteristik özellikleri oturtmak çok daha özellikleri oturtmak çok daha basit oluyor ve çok daha işe yarar oluyor. Soracağınız bir şey var mı? Bu ders birazcık daha konuşmayla geçti. Ama herhalde çok da